Gebe beslenmesi hayatın her döneminde olduğu gibi gebelik döneminde de beslenme önemli yer tutmakta. Hem annenin optimum sağlığını sağlayabilmesi hem de bebeğin yani fetüsün büyüyebilmesi için gebelikte beslenme önerilen aralıkta, önerilen beslenme düzeninde olmalı. Bebeğin kilo alımı, yani düşük doğum ağırlıklı bebeklerin hayata gelmesinin sebebi annenin yetersiz kalori alımı ya da yetersiz beslenmesinden kaynaklı olabilir. Ya da aşırı beslenen, aşırı ağırlık kazanan annelerde ya da ağırlık fazlasıyla gebe kalan annelerde doğum kilosu yüksek bebekler hayata gelebilir. O yüzden gebe beslenmesinde doğru kalori alımı, doğru vitamin minerallerle desteklenmesi oldukça önemli. Günlük beslenmesine ek olarak 300 kilokalori eklenmesi gebe için yeterli olacaktır ama her gebede farklılık gösterebilir bu durum. Örneğin düşük ağırlıkta yetersiz beslenmiş bir gebeye daha yüksek kalori desteğiyle gidilebilir ya da obez bir gebede daha düşük kaloriyle beslenme sağlanabilir. Günlük olarak ortalama 300 kalori makro ve mikro besin öğelerinin doğru şekilde eklenmesiyle sağlanmalıdır. Sadece doğru kalori alımı annenin sağlığının ya da fetüsün büyümesini olumlu etkileyecek diye bir durum yok. Gebelikte kalori ihtiyacı %17 kadar artsa da vitamin mineral ihtiyaçları %10 ile %100 arasında artış gösterebilirler. Sağlıklı bir gebenin ayda 1 kilo almasını beklerken obez gebenin ayda yarım kilo alması bizim için yeterli olacaktır. Ayda 3 kilo üzeri ağırlık kazanımları diyetisyen tarafından değerlendirilmelidir. Olumsuz etki yaratılmaması için kalori düzenlemesi yapılabilir. Gebelikte yeteri kadar kalori alınsa ve ağırlık kazanımı doğru olsa da, yani 40 haftalık gebelik sürecinde ortalama 10-12 kilo alınsa da annenin sağlığı ve fetüsün sağlığı için sadece enerji kazanımı yeterli olmayacaktır. Vitamin minerallerde de destek gerekebilir. Her ne kadar sağlıklı beslense de gerekli vitamin mineraller besinlerle yetersiz kalabilirler. Hekimin önerdiği miktarda süplement desteği gerekebilir. Gebelik döneminde önemli vitamin minerallere bakacak olursak en önemlilerinden biri olan demirle başlayabiliriz. Demir eksikliği anemisi hem annede hem bebekte gelişebilir. Bebeğin rahim içinde gelişimi gerileyebilir. Annede enfeksiyon riski artabilir. Gebelerin %40.3'ünde demir eksikliği anemisi görülebilir. Günlük demir ihtiyacı 27 mg'a kadar çıkabilir. Her ne kadar beslenmeyle eklesek de kalori çok yükseleceği için süplement desteği gerekebilir. Ancak yine de gebelerin beslenmesinde demir yönünden zengin hayvansal gıdalar, özellikle kırmızı et, demirle zenginleştirilmiş deniz ürünleri, yağlı tohumlar, C vitamini içeriği zengin yeşil yapraklılar hem demir emilimini artıracak hem de demir ihtiyacını karşılayacağı için beslenmeye eklenmesi gereklidir. Bir diğer bakacağımız mikro besin öğesi ise kalsiyum. Kalsiyum hem bebeğin sinir sistemi, kas sistemi, kemik sağlığı için hem de annedeki preeklemsi riskini aza indirmek için gebe beslenmesinde çok önemli rol oynar. Eğer ki anne kalsiyumdan fakir beslenirse gebelik süresince annenin kemiklerinden kalsiyum çekilimi olacağı için mutlaka Gebelik süresince yeteri kadar kalsiyum alınması gerekli. Günlük ortalama 2-3 porsiyon kadar süt ürünleri, yoğurt gibi, kefir gibi, peynir gibi ya da besinsel kaynaklardan tahin, susam, asma yaprağı gibi gıdalarla beslenme çeşitlendirilmelidir. B grubu vitaminlerden tiaminle başlayabiliriz. Tiamin glikoz oksidasyonunda rol oynadığı için gebelerin insülin salınımında, insülin direncinde etkisinde büyük olduğundan, karbonhidrat metabolizmasını dengeye sokacağından gebe beslenmesinde çok önemli rol oynar. Aynı zamanda gebelikte %50 biyokimyasal tiamin eksikliği görülebilir. Tahıl kabukları, pirinç kabuğu, süt ürünleri tiaminden oldukça zengindir. Gebe beslenmesinde yer verilmesi gerekli. Aynı zamanda B6 ile devam edebiliriz. B6 vitamini piridoksin gebelerde mide bulantısı ve kusmayı engelleyecek için özellikle ilk trimesterde gebe beslenmesinde önemli rol oynar. Magnezyum gebe beslenmesinde kas kramplarını engelleyecektir. Her gebeye suplement gerekli olacaktır diye bir şey yok ama beslenmesini mutlaka arttırmak gerekiyor. Günlük kalorinin içine fındık, kuru fasulye, yeşil yapraklılar gibi magnezyumdan zengin besinler eklemek olumlu etki yaratacaktır. B12'den bahsedecek olursak B12 aslında kilit öneme sahip vitaminlerden biri. Zeka gelişiminde, sinir sisteminin gelişiminde, bebeğin tokluk hormonu olan leptin oluşumunda, aynı zamanda kolesterol seviyelerinin düzenlenmesinde oldukça önemli rol oynar. Bitkisel kaynağı söz konusu değildir. Sadece hayvansal ürünlerden alabiliriz. Bağırsak kolonlarında bir miktar üretilebilir ancak geri emilimi olmaz. O yüzden süt, yumurta, süt ürünleri, tavuk, balık, kırmızı et gibi hayvansal ürünler gebe beslenmesinde B12 açısından da beslenmeye eklenmelidir. B12'den bahsederken emilimi için folik asit ve demirle birliktelik gösterilebilir. Yani B12 eksikliği anemisi yaşayan bir annenin folik asit ve demirini de sorgulamakta fayda olacaktır. Yine kilit öneme sahip folik asitle devam edebiliriz. Folik asit 2 ve 12. haftalar arasında, hatta gebelikten önce suplement olarak desteğini almasını istiyoruz annelerin. Çünkü beyin omurilik sağlığında önemli bir rol oynuyor. Turunçgiller, yeşil yapraklılar, kepekli gıdalar, özellikle ceviz, badem gibi yağlı tohumlar B12'den oldukça zengindir.